Bugün tekrardan Nejdat Usta'nın mutfağındayız. Epeydir mutfağa girmiyorduk. Havalar soğudu. Yazın mutfak biraz zor oluyor, ondan kaçtım mutfaktan. Menümüzde tavuk var. Tavuğu nasıl yapacağız? Böyle bir tarif internette zor bulursunuz. İzlemenizi tavsiye ederim. Kuşkonmazlı piliç sarma yapacağız. Şimdi malzemelerimizi yakından bir görelim. Nasıl yapacağız onu görelim ve videomuzu kapatalım. 4 kişilik bir aile için şöyle 4 adet kemiksiz tavuk göğsümüz var. Kuşkonmaz sebzesi. Bilindiği gibi kuşkonmaz sebzesi Mayıs, Nisan aylarında çıkıyor. Nisan-Mayıs aylarında. Bu mevsimde tazesini bulamadığımız için bir kavanoz kuşkonmaz alıyoruz. Biberlerimiz var. Domates, yeşillik vesaire. Bunlar garnitür üzerlerine kullanacağız. Yemekte pek ilgisi yok. Tereyağımız var. Kaşar peyniri kullanacağız. Bunun yanında garnitür olarak patates kızartması, patates püresi, pilavlarla da servis edebilirsiniz. Zerdeçal kullanacağız. Karabiber, tuz kullanacağız. Aynı zamanda benim tavuklarda genelde kullandığım kekik de bir miktar kullanarak yemeğimize başlayalım. Şimdi tavuklarımızı açarak işe başlayalım. Fırında da pişirebilirsiniz ama ben tavada ve ızgarada pişirmenizi tavsiye ediyorum. Tavukları filato şeklinde açıyoruz. Bunu streç üzerine koyup herhangi bir malzemeyle dövebilirsiniz de, ben pek tavsiye etmiyorum gerçi de. Dövülen et pek tavsiye ettiğim bir et türü değil. Çünkü suyunu çıkarıyorsunuz. Suyu çıktığı zaman da tadından kaybediyor biraz. Ve altına tuz atalım. Karabiberimizi atalım. Tek tek bunları zerdeçal atacağız. Kekik atıyoruz çok az. Açtığımız tavuğu bu malzemenin üzerine koyuyoruz. Aynı şekilde üzerine de zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Bu malzemelerin hepsini koyup bir harç yapıp bu şekilde terbiye edebilirsiniz. Tuzunu atıyoruz. Böyle bütün parçaları bu şekilde açıyoruz. Daha sonra içerisine malzemelerimizi koyup saracağız. Tavada pişireceğiz. Aynı zamanda ızgarada da pişirebilirsiniz. Sos yaparak fırında da pişirebilirsiniz. Böyle bu şekilde açıyoruz ve hepsini baştan yaptığımız gibi bir tatlandırıyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde, bunlara yağ da dökebilirsiniz ama ben yağsız olmasını istiyorum. Daha sonra kırmızı biberlerimizi böyle yarım kesiyoruz. Soteledikten sonra garnitür olarak tavuklarımızın üzerine koyabilirsiniz. Yeterli olacaktır bizim için. Burada fark ettiniz mi bilmiyorum ama tavukları kestiğim tahtada biberleri kesmedim. Bunu öyle suyla falan çalkalamakla olmuyor. Tavuk kestiğiniz tahtayı kesinlikle ya makinede yıkayacaksınız ya da sıcak suyla, deterjanla yıkamanız gerekiyor. Çiğ tavuk kestiğiniz et olsun, tavuk olsun, balık olsun bakteri oluşturuyor. Çiğ malzeme doğradığınız tahta üzerinde pişmiş malzeme kesinlikle doğramayalım ve sebze doğramayalım. Izgara mantığıyla pişireceğiz. Fazla yağ koymamıza gerek yok. Kuşkonmazları ızgaranız varsa ızgarada da pişirebilirsiniz.
Izgara mantığıyla pişireceğiz. İki tarafları da hafif pembeleşinceye kadar kızartmamızda fayda var. Tavayı çizdirmeden. Tereyağı bizim kuşkonmazlarımıza güzel bir tat verecektir kesinlikle. Fazla da ocağın altını açmıyorum. Tereyağı çünkü çabuk yanan bir yağ olduğu için böyle güzel bir şekilde pişirelim. Ocağı kapatalım. Şöyle bir tabağa alalım. Burada hafif soğusun. Biberlerimizi şöyle azıcık çiçek yağıyla tavuklarımızın üzerine garnitür olarak koyabiliriz bunu. Pirinç pilavı, bulgur pilavı isteğinize bağlı. Patates kızartması, patates püresiyle de yemeğinizi sunabilirsiniz. Üzerine sos da yapabilirsiniz. İstediğiniz tavuğa gidecek bütün sosları yapıp tavuğumuzun üzerine dökebilirsiniz. Aynı yemeğin üzerine beşamel sos döküp fırına da verebilirsiniz. Beşamel soslu kuşkonmazlı tavuk olur. O zaman ismi de değişir. Güzel. Evet, biberlerimizi bu şekilde söteledik. Bir kenarda bırakalım dursun. Tavuklarımızı saralım. Izgarada pişirelim. Daha doğrusu tavada pişirelim. Tavukların içerisine bir parça da maydanoz doğrayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Baharatladığımız tavuğumuzu alıyoruz. 4 adet kuşkonmazımızı yerleştirdik. Maydanozumuzu atıyoruz. Rendeleyebilirsiniz de ben bu şekilde genelde tavsiye ediyorum. Peynirler içerisinde gözüküyor, piştikten sonra daha güzel oluyor. Rendelediğimiz zaman peynir kayboluyor, eriyor gidiyor yani. Bu şekilde şekil bu. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ kullandığımız zaman tereyağı çabuk yandığı için bu sıvı yağ onun yanmasını bir nebze önleyecektir. Yağımız hafif kızdıktan sonra tavamız bayağı ağır bir tava. Yani ızgara gibi bir tava. Bunların ızgara türü tavalar da var. Çelik, döküm. Fazla yüksek ateşte pişirmenizi tavsiye etmiyorum. Orta ateşte pişirebilirsiniz. Nar gibi kızardı. Tavuğumuzun son hali bu. Yanına böyle halka soğan da kızarttım. Izgaraların yanında olmazsa olmaz. 2 adet de domatesimiz var. Kızarmış. Bildiğiniz gibi biberimiz vardı. Şimdi gelin bunu tabağa alalım. Söndürelim ocağımızı ve işlemimizi sonlandıralım. 2'ye 3'e de bölebilirsiniz. Bu şekilde size kalmış bir şey artık. Sos da ilave edebilirsiniz. İstediğiniz, sevdiğiniz bir sosla da bu yemeği sunabilirsiniz. Bu şekilde tabağımız bu. Yanına patates de koyabilirsiniz. Püre de koyabilirsiniz. Size kalmış.
Afiyet olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir tarifimiz. Misafirlerinize, eşinize, dostunuza değişik tatlar sunabilirsiniz. Bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle İzmir'den herkese Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Burada izlediğiniz videolarda paylaşmayı sakın unutmayalım. Paylaşmak güzeldir. Serüvenle ortak olalım. Görüşmek üzere.